yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz on iki Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz on iki birinci tesisattaki A vanası kapatıldığında diğer borulara su geçişi olur mu? Cevap, birinci tesisatta A vanası kapatıldığında diğer borulara su geçişi olmaz. İkinci tesisattaki C veya D vanalarından biri kapatılırsa diğer borulardan su geçişi olur. İkinci tesisattaki C veya D vanalarından biri kapatıldığında diğer borulardan su geçişi olur mu? Cevap: Ramazan aylarındaki mahyalarda kullanılan ampullerin çoğunun paralel olarak bağlanmasının avantajları ve dezavantajları var mıdır? Varsa bunlar nelerdir? Cevap: Ramazan aylarındaki mahyalarda kullanılan ampullerin çoğunun paralel olarak bağlanmasının avantajları aşağıdaki gibidir. Ampullerden biri bozulduğu zaman mahyada bulunan yazılar tamamen sönmez. Ampuller seri bağlama yöntemine göre daha parlak yanar. Bozuk ampuller kolay bir şekilde bakılarak tespit edilebilir. Ampullerin çalışması için gerekli voltajın her ampule kolay bir şekilde ulaştırılabilir. Ramazan aylarındaki mahyalarda kullanılan ampullerin çoğunun paralel olarak bağlanmasının dezavantajları aşağıdaki gibidir. Paralel bağlı ampullerde elektrik tüketimi seri bağlamaya göre daha fazla ve pil ömürleri daha kısadır. Bahçe aydınlatmalarında kullanılan ampullerin çoğunun seri olarak bağlanmasının avantaj ve dezavantajları var mıdır? Varsa bunlar nelerdir? Cevap: Bahçe aydınlatmalarında kullanılan ampullerin çoğunun seri olarak bağlanmasının avantaj ve dezavantajları aşağıdaki gibidir. Seri bağlama yönteminde, paralel bağlama yöntemine göre daha az enerji tüketilir. Ampuller seri bağlandığında daha az ışık verir. Ampullerden biri arızalandığında diğer tüm ışıklar söner. yedinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz on iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.